Sevgili canlar, merhaba. Ben Hicran Ersöz. Sizleri sevgiyle, saygıyla kucaklıyorum. O kadar çok sorular geldi ki, gerek Instagram üzerinden, gerek Facebook hesabım üzerinden, kişisel hesabım üzerinden, TikTok hesabı üzerinden o kadar çok sorular geldi ki özellikle bu konuda bu gelen soruları bu videoyla açıklamak istedim. Nacizane kendi duygularımla, kendi fikrimle bir nebze de olsa sizlere ışık olmak adına bu videoyu hazırlama gereği duydum. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Sizleri yine sevgiyle kucaklıyorum. Evet canlar, gelen soruların içerisinde en çok rastladığım sorulardan bir tanesi dua kader değiştirir mi sorusu. İşte hocam, dualar kaderimizi değiştirir mi? Ne sıklıkla dua edersek biz bunları kendi lehimize de dönüştürebiliriz? Nasıl yapabiliriz diye gelen sorular en çok bu sorulardı. Ve nacizane kendi görüşümle cevaplandırmaya çalışacağım izninizle. Sevgili canlar, insanın kaderinde öyle bir kırılma noktası vardır ki gerçekten. Hani böyle tam isyan edeceğin an, işte o an var ya, evet işte o an ufacık, ufacık bir dua ile kaderinin yönünü avuçlarındaki o gözükmeyen tılsımla değiştirebilirsin. Gerçekten. İşte o an, yani avuçlarının içindeki gözükmeyen tılsım, okuduğun duayla o avuçlarındaki gökyüzüne, hani gökyüzüne yukarıya Mevlam'a açıyorsun ya ellerini. İşte o tılsımla onu değiştirebilirsin.
Her gecenin nasıl bir sabahı varsa her derdin de bir sonu muhakkak ki vardır sevgili canlar. İnanın vardır. Sorunun çözülmeyen sorun yok. Allahu Teala'nın izniyle. İşte düştükten sonra kalkacak ve üstünü silkeleyip tekrar tekrar devam edeceksin koşmaya. Gerçekten. Ve unutmayın ki Allah hepimizin yanında. Seninle birlikte, bizimle birlikte, herkesle birlikte Yüce Rabbim. Eğer yüreğinde Rabbimiz varsa bu hayatta kimseye ihtiyacımız yok demektir. Her şer denilen şeyin içinde kocaman bir hayır var. Bunu sakın unutmayın. Her şer dediğimiz olayın içerisinde kocaman bir hayır vardır. Bunu unutmayın sakın. Bizler Allah'ın çok güzel varlıklarıyız. Muhteşem, mucizevi varlıklarıyız. Ağzımızdan çıkan tek sihirli bir cümle ama gerçekten o kadar güzel ki ağzımızdan çıkan o güzel cümle Allah aşkıyla, teslimiyetle ağzımızdan çıkan o cümle anında yolumuzu değiştirebilir, kaderimizi değiştirebilir. Biz istersek bunu başarabiliriz. Bizi engelleyen hiçbir şey yok. İyi düşünerek, olumlu düşünerek bunun üstesinden gelebiliriz. Bizim yolumuzu hiçbir şey engelleyemez bu konuda. Emin olun. Ve Hazreti Mevlana'nın çok güzel bir dizesi vardır. Ve çok hoştur. Aslında o kadar güzel ki. İyi değilim demek ne haddimize. Şükürler olsun ki her halimize şükretmek ve teşekkür etmek. Rabbimize, Yaradanımıza şükretmek. Her gün, her saniye Kalbimizden, içimizden tamamen teslimiyete geçip ona sığınıp, ona avuç açmak ve ona talepte bulunmak, yardım istemek en güzel huzurdur. Mükemmel bir huzurdur. Allah'ıma sonsuz şükürler olsun. Sonsuz hamdolsun Rabbime. Şükürler olsun. Muhteşem. Ve sizleri bir nebze de olsa aydınlatabildiysem ne mutlu bana. Lütfen daha fazla bilgilerden, videolardan haberdar olmak istiyor iseniz like yapmayı, abone olmayı unutmayın lütfen. Ve paylaşmayı unutmayın. Bizler paylaştıkça çoğalırız. Tıpkı sevgiyi paylaştığımız gibi, acıyı paylaştığımız gibi. Acıyı paylaştıkça azalır, sevgiyi paylaştıkça çoğalır. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kucaklıyorum. Eneminde Allah'a emanetsiniz. Ve diyorum ki ben çekildim aradan, son sözü söylesin Yaradan. Hoşça kalın.